Olur, merkezde olur. Sürekli ağaç dikimimiz var. Şey yaparız yani, siz bir irtibat sağlayın.
Yakınına gidin kardeşim. Yavaş. Yavaş. Tamam.
Temsilcimiz geldi, bu yanıma gelsin.
Muhtar aldı. Köylüye dağıtacak.
Sen toprakla buluşturursun. He. Hadi, hadi. Tamam, eve götüreceğim. Bak bahçeye ya. Bugün yevmiye. Tamam. Gel, gel sen de gel.
Merhaba.
Seviyor musun ağaç ekmeyi?
Karaköprü Belediye Başkanlığımıza bağlı Park Bahçeler Müdürlüğümüzle Çeküt Derneği arasında yapılan protokol gereği kırsal mahallelerimizde gerek fıstık ağacı olsun, zeytin ve badem dikimi için güzel bir protokol yapıldı. Bu protokolün hazırlığı her iki taraf gerçekleştirmiş bulunmaktadırlar. Şimdi de biz Karaköprü ilçemizin Kızlar Kırsal Mahallesi'ndeyiz ve ağaç dikim kampanyamızı hep beraber gerek kurum çalışanlarımız, gerek sivil toplum örgütleri, gerek Vakıflar Müdürlüğümüze bağlı olan yine kurum ve kuruluşların temsilcileri, aynı şekilde de Çeküt'ün yetkili Şanlıurfa'daki derneğimize ait olan üyelerle beraber dikim kampanyasını başlatıyoruz. Ağaçlandırmaya önem veriyoruz. İstiyoruz ki çiftçilerimiz kırsal mahallelerde, bahçe tesislerde bizler de katkıda bulunalım. Hepsine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her tesis edilen bahçenin de başına gideceğiz. Kendi gözümüzle göreceğiz ve bu ağaçlarımızı toprakla buluşturacağız. Bu fidanlar toprakla buluştuktan sonra da yarın öbür günde ekonomimize katkı olarak gerek zeytin, gerek fıstık, gerek badem olarak ekonomi çarkın içerisinde diğerlerini alacaklar. Emeği geçen tüm kurum ve kuruluşları kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.